Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte W W E'nin yalan olduğunu kanıtlayan signature'lar yapıyoruz. Geçen finisher'lar gelmişti. Şimdi de signature'ları yapıyoruz. Şimdi, şimdi hemen ben bir yazayım. İlk, ilk hatta şeyle başlıyoruz. Rey Mysterio ve Dominik Mysterio. Rey Hatta niye öyle bir şey yazmaya gerek var ki? Direkt altı yüz on dokuz yazsam çıkar. altı yüz on dokuz. altı yüz on dokuz. Hadi bakalım. Şimdi ne diyor bu ya? Bak. Hoppa. Direkt altı yüz on dokuz yap, yazdım ve çıktı. Evet, bu. Bu yani artık aşıyor sınırını. Bu altı yüz on dokuz. Durun hatta şöyle Rey Mysterio'nun tekrar vurdu. Sizce Dominik Mysterio mu daha iyi, Rey Mysterio mu daha iyi? Onu yazın yorumlara. Bence Dominik Mysterio. Dominik ve Rey. Rhea Ripley. Rhea Ripley'i nasıl sat, niye sattılar ki? Niye sattılar acaba? Ben onu anlamadım. Ben Evet. Tamam. Adam buna izin ver. Şimdi diğer signature John Cena signature'u şu Cena Sig Signature Signature oğlum. İmza çıkıyor ya. Oğlum böyle yazılıyor zaten. Signature geri zekalı. <laughs> Sibe bak.
Aha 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 buldum buldum buldum. Burada yani bu şiddetli. Yani şimdi çok bir zarar zararı o olmuyor diyeceksiniz filan da yani öyle öyle deyip geçmeyin. Durun bir dakika yani. Bu, bu değil ya. Nereye gitti bu? Şöyle çık. Ama yani şimdi böyle yumrukla hani hemen böyle yumrukla düşüyor ya. O o da yani bir de şiddetli bir düşüş olabilir yani o da. O yüzden o da öyle. Ve diğer signatura geçelim. Evet şimdi şimdiki signaturumuz C M Punk. Aman C M Punk diyorum. Roman Reigns. Bazen onları karıştırıyorum. Ne? Oha dört der yazdı be. Rom. Kameradan göremiyorum bir de şeyi. Daha zor. Roman Reigns beş kişi atlayış. O War Games'teki atlayış neydi? O neydi ya? Çok güzeldi o. Hadi dur ya, nerede? Roman. Ben ilk önce Reigns şuraya bir tıklayayım. Sonra Zigna. Evet, ben nasıl yazıldığını bilmiyorum Signature'ın. Hiçbir şekilde. Zigi. Şöyle Zig. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bug'a girdi. Neyse siz zaten biliyorsunuz hani şöyle pes ettirme yapıyor ya. Şu oluyor, pes ettiriyor. Bir şeyler yapıyor. Yalnız bu bir şey oldu ha. Bir şey oldu. Gerçekten yalan demiyorum ha. Oh yazdı valla. Zig. Zig. Ama Zig dersen kim zigler çıkıyor ya. Signaturo. Signaturo. Ya Allah bin belanı. Allah kafanız. Signatur demeye alışmışım yani. İmza çıkıyor Allah'ım yarabbim ya.
Lan görseller görsel görsel Allah belanı vermesin görsel. Allah belanı vermesin. Hiç göremiyorum da böyle bir signature. Tabi signature olduğu, signature da imza olduğu için, imza demek olduğu için işte o da olmuyor. Ya bu değil kardeşim ya. Ben bu, bu şey demiyorum. Superman Punch'ı demiyorum. Hani şöyle pes ettirme çekiyor ya. Ben onu Aha! Buldum, yemin ederim şu şu işte. Bunu şimdi adamı nasıl alıyor? Ben onu anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Adam böyle bacaklarını kaplıyor, bir şeyler yapıyor. Yani bir şey anlamadım ben bundan. Yani tek anladığım şey yalan oldu. Ve diğer signatura geçelim. Siz burada, ben size bir kısmını gözüküyor, gösteriyorum signaturların. İşte şimdi siz de şey. Sıradaki Randy Orton. Ran Randy lan nasıl yazıldığını unuttum. Randy oğlum, Randy de yaz. Ran D Y. Ha. Orton Signature. Randy Orton oğlum. Bu ne diyor be? Signature. Kamera kaydı biraz oraya. Abi ben delireceğim ya. İmza filan çıkıyor ya. Signature yazıyor, finisher çıkıyor. Ama ben signature yazıyorum, niye finish çıkıyor ben onu anlamadım. Bu signature mu? Bu signature mu ya?
<sighs> Abi hani iplere falan şey yapıyor ya. Hani iplere yapıyor ya hani hani. Heh. Hani iplere kaldırıyor, adamı çöküyor, bir şeyler yapıyor, hani öyle bir şey var. Ah, aha buldum valla. Şimdi bu, bu adamı iplere nasıl şey, yap, şey yapıyor yani, adam iplerini böyle iple yani böyle çekemez mi yani ipten? İpten yani çekemez mi yani adam? Bence bu da saçma bir şey. Bakın hemen şöyle göstereyim. Yani o da saçma bir şey. Sizin en sevdiğiniz güreşçi kim, yorumlara yazın. Benim John Cena ve Dominic Mysterio. Sonra sonraki finisher'a geç. Ve şimdiki finisher'ımız finish. Aman finish. Alışmışım ya. Şimdiki finisher'ımız neydi? İsmini unuttum. Ha, Cody Rhodes. Cody Rhodes çok bir şey yok gibi ama hem böyle kollarını alıyor. Adam oradan kolunu çekemez mi? Adam oradan kolunu öyle çekemez mi yani? Jody Jody Bir de şey, kamera önüme geçtiği için zor oluyor. Böyle şu <laughs> de yaptım. Oğlum finish çıkıyor. Bak bu da finish'in finish'in serimizde vardı. O geçen video da vardı bu arada. Abi kollarını yani kolları kaldırıyor. Abi adamlar hiç diktatörcü değil biliyor musunuz? Şu ne? Ben ziknatörüm mesela çekerim. Oğlum.
Bu, bu Cody Rhodes dünya şampiyonu mu? Allah için yorumlara yazın. Ben John Cena diye biliyorum abi dünya şampiyonunu. Çünkü Cody Rhodes'u yenerek almıştı o kemeri. Signature Moves diyor bu ya. Allah belanı. Şimdi bir sürü imza çıkmazsa adam filan değilim. Ah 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 bak bak bak. Bak. Nerede mouse nerede Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya. Oha bu Cody Rhodes mu? Ee, şu Cody Rhodes mu? Bak bu Cody Rhodes mu yoksa? Vallahi hiç şey bilmiyorum. Cody Rhodes. Oğlum Cody Rhodes mu? Şu Cody Rhodes da bundan Cody Rhodes mu oğlum? Oha. Oha. O, o zaman bu saçını boyatıyor. Aa. O tarihan. Bu arada hep finisher geliyor. Aklıma bir fikir geldi. O signature'dan o pedigye pedigye o signature'un adını biliyorum. P G ne böyle bir şey galiba. Öyle bir şey. Yemin ederim öyle bir şey. Çok işim var. Sana gerek. Sana bye bye. Bye bye. Tabii bu video finisher'lardan daha az olmasına rağmen işte şey oldu. Signature daha zor bulunuyor ya. Ondan bayağı ondan biraz uzadı yani. Ama ondan sonra hiçbir sıkıntımız yok.
Abi ben derece derece şu P D P D Aa, şu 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 Allah çarpsın bu. İşte biliyorum dedim o adını. Bakın arkadaşlar, burada adam kollarını çekebilir. Burada yani ya da Cody Rhodes'un koluna falan yumruk atabilir. Ya da bacağına böyle tekme atabilir bacağına. E yani böyle şeyler olabilir. Olabilir. Çok nadir. Hiç nadir de olur. Adam şimdi bak buradan diyelim kolları kaldırdı. Ama adam kolunu çekti. Ya da bacağına tekme attı. Yani bacağı, bacağını tutmuyorsun sonuçta. O da olabilir. Öyle her şey olabilir yani. Bu son signaturumuzu alt, alt, kim bilir boğma boğma signaturlarıdır, odur budur, oho, hepsi var. Ama video çok uzatmamak için böyle yeter. Bu kadar yeter. Sonra a- ne oldu? Neyse tamam. Şöyle bir sürü bir bakın. Yani bugün de bugün de işte W W E'nin yanına, yalan olduğunu kanıtlayan signaturları bulduk. Ve onları da gösterdik. Ve bu videonun da sonuna geldik. Bir, bir sonraki videoda olduğu gibi görüşürüz.